Ölümü Haber Veren Rüya. Amerikalı meşhur yazar Mark Twain, gençlik yıllarında maceraya olan tutkusu sebebiyle bir gemiye dümenci olarak girmişti. O zamanlar Samuel Clemens ismini taşıyordu. Kendisini kısaca Sam diye çağırırlardı. Mississippi Nehri boyunca yapılan seyahatlerde yeni bir şeyler öğrenmek ve bilmediği yerleri tanımaktan çok hoşlanıyordu. Bu seyahatlerde üzüldüğü tek şey, çok sevdiği kardeşi Henry'den uzak kalışıydı. New Orleans'taki evine her dönüşünde gezip gördüğü yerleri, şahit olduğu hadiseleri ballandırarak kardeşi Henry'e anlatırdı. Bir gün onun da nehre açılmak arzusunda olduğunu görünce, çalıştığı geminin kaptanına kardeşini işe alması için ricada bulundu. İyi kalpli kaptan onu kırmayarak bu isteğini kabul etti. Üstelik zayıf ve çelimsiz delikanlıya hafif bir görev olan sayım işini verdi. Sam kadar Henry de buna sevindi. Sadece iskelelerde yükleme ve boşaltmada sayım görevi yapacak, seyahat esnasında etrafı bolca seyredebilecekti. Dümendeki ağabeyi Sam ile fırsat buldukça sohbet edebilirdi. Fakat sefer esnasında Sam hastalandı. Yolculuğa tahammül edecek halde değildi. St. Louis'e geldiklerinde burada ikamet eden ablasının yanında istirahat etmek üzere gemiyi terk etti. Eve getirildiğinde ateşten gözünü açamıyordu. Ablası onu itina ile hazırladığı yatağa uzatıp ilaçlarını içirdi. Sonra da uyuyup istirahat etmesi için odayı terk etti. Sam bütün gece gördüğü kabuslara rağmen sabaha karşı hafiflediğini hissediyordu. Tan yeri ağrırken yüzündeki ıstırap çizgileri dağılmış, bitkin bir halde uykuya dalmıştı. Rüya görüyordu. Yatmakta olduğu odanın karşısındaki oturma odasında iki sandalye arasına madeni bir tabut yerleştirilmiş, içinde ise kardeşi Henry boylu boyunca uzanmaktaydı. Göğsünün üzerine konmuş beyaz gül demetinin ortasındaki kırmızı tomurcuk, solgun yüzüyle tezat teşkil ediyordu. İçi yanarak uzun süre bu manzarayı seyretti. Uyandığında ter boynundan süzülüyor, yorgun düşmüş kalbi heyecanla çarpıyordu. Kalkmayı denedi, beceremedi. Bütün vücudu külçe gibiydi. Bağırmak istedi, yapamadı. Neyse ki o anda ablası içeri girmişti. Bitkin bir sesle rüyasını ona anlattı. Ablası bunun korkulu bir rüya olduğunu, ateşliyken böyle kabusların görülebileceğini söyleyerek onu teselli etti. Sonra ayağa kalkarak oturma odasının kapısına gitti. Kapıyı ardına kadar açıp, "Bak Sam, burada tabut falan yok. Henry de burada değil" dedi. Sam'ın içi rahatlamıştı ama rüyanın buruk acısı henüz dağılmamıştı. Günler geçti, Sam iyileşerek gemisine döndü. Tabii ilk işi kardeşini aramak oldu. Kötü bir şey yapmamış olmasına rağmen aralarındaki geçimsizlik sebebiyle gemi süvarisi Brown'un Henry'yi döverek işten kovduğunu öğrendi. Buna canı sıkılan Sam doğruca Brown'un yanına gitti. Hiçbir şey söylemesine fırsat vermeden adamı bir yumrukta yere serdi. Olay gemide çabucak duyulmuş, Brown için Prestij meselesi olmuştu. Brown kaptana kesin kararını bildirdi. "İkimizden birini seçmelisin kaptan" dedi. Sam ise "Onu seç kaptan, iyi bir suvaridir" diyordu. Böylece gemiden ayrılan Sam oldu. Nihayet Lassie adlı başka bir gemide iş bulan Sam 2 gün sonra yeni görevine başladı. Bu arada kardeşinin de Pennsylvania isimli bir gemide iş bularak sefere çıktığını öğrendi. Mississippi Nehri üzerindeki gemilerin karşılaşmaları mümkündü. Henry'yi görebilme ümidiyle kalbi ferahlamıştı. Yükleme işini bitiren Sam'ın gemisi rıhtımdan ayrıldı. Mississippi sahilinin şirin bir kasabası olan Memphis'e varmadan önce Granville iskelesine yanaşmak üzere iken rıhtımdan yükselen felaket haberini işitti. Konuşulanlardan Henry'nin içinde bulunduğu Pennsylvania gemisinde patlama olduğunu ve 150 kadar işçinin kaybolduğunu öğrendi. Derin bir üzüntüyle halkın arasına karışıp daha fazla bilgi alabilmek için çırpındı. Fakat yaralıların Memphis'e kaldırılmış olmasından başka yeni bir şey öğrenemedi. Memphis yakınındaki kaza yerine vardıklarında korkunç hakikatle yüz yüze geldiler. Kazan dairesine müthiş bir infilak meydana gelen geminin büyük bir bölümü havaya uçmuştu. Etraftan yetişenler kazazedeleri toplayarak nehrin sularına gömülmekten kurtarmış ve Memphis'e nakletmişlerdi. Sam'ın gözü hiçbir şeyi görmüyor, sadece Henry'yi düşünüyordu. Memphis rıhtımına yanaştıklarında süratle yaralıların bulunduğu yere gitti. Zavallı genç adam diğer ölülerle birlikte kardeşinin bir ot minder üzerine yatırılmış cesedini görünce çılgına döndü. Günlerce onun başında bekledi. Memphisli biri onu alıp evine götürürken ayakları gövdesini taşıyacak güce sahip değildi. Saatlerce kendini bilmeden yattı. Ertesi gün uyandığında cenazelerin defnedilmeye hazır olduğunu bildirdiler. Memphis halkı ölenler için boyasız tahtadan tabutlar yaptırmışlar. Pek genç ve yakışıklı oluşuna acıdıkları Henry için aralarında ayrıca para toplayarak madeni bir tabut satın almışlardı. Sam cenazelerin yanına girip de sadece kardeşinin aynen rüyasındaki gibi madeni bir tabut içinde yatmakta olduğunu görünce gözyaşlarını tutamadı. İşin noksan tarafı sadece üzerinde çiçek bulunmayışıydı. Sam zapt edemediği hıçkırıkları arasında bunları düşünürken içeriye elinde bir demet beyaz gül taşıyan ihtiyar bir kadın girdi. Madeni tabutun üzerine ağır ağır eğilerek çiçek buketini Henry'nin göğsü üstüne bıraktı. Gül demetinin tam ortasına yerleştirilmiş kırmızı bir tomurcuk sanki Henry için ağlıyordu.